Merhaba, mutluluklar dilerim. Ben de birkaç tane abi çekerken çektim. İçerik üretiyorum ben. Ücretsiz bir şekilde çekiyorum.
Çok teşekkür
Sokak fotoğrafçısıyım, İstanbul'dan geliyorum.
Sayfanız ne?
Umitwon burada da yazıyor. İzniniz olsa...
Çok görüyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim abi. İzniniz olsa paylaşsam olur mu?
Çok teşekkür ederiz.
Abi çekerken ben de birkaç tane çeksem olur mu? Sizin için de uygun mudur?
Yani onun izni varsa tabii.
İzniniz var mı?
Problem değil.
Tamam. Teşekkürler. Şey masaya koysa daha güzel olmaz mı?
Kız da yeri geç kaldı.
Değil.
Gel.